Hızlı şekilde eğitim bulmak için P Cderslerim kanal içi arama kutucuğunu kullanın. Abone olduktan sonra gerekli güncellemeleri yaptığınızdan emin olun.
Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle tamamen değişebilir.
Merhaba P Cderslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov, yeni bir eğitimle karşınızdayım. Bu eğitimde O B S programı içerisinde video nasıl ekleyebilirsiniz, bunlar hakkında bilgiler vereceğim. Bir önceki eğitimde arkadaşlar sahne değiştirici wild card sistemi hakkında sizlere bilgiler vermiştim. O eğitimi izle-, izlemediyseniz izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü şu anki bir önceki eğitim ve şu an anlatacağım eğitim iki en önemli eğitimlerden bir tanesi. P C derslerimin kullandığı genel anlamda sahne değiştirici wild card sisteminde ne anlatmıştık arkadaşlar? Otomatik siz hiçbir şey düşünmeden sahne geçişlerini sağlaması şu an benim yapacağım gibi. Biraz sonra fark edeceksiniz. O B S programı geçiş yaptığım zaman arada çok güzel bir geçiş olacak ve ben hiçbir şey düşünmeden aradaki video geçişini sağlamış olacağız bu şekilde. Eğitimimize başlamadan önce kanalımıza, videomuza, bizlere ücretsiz eğitimlerin devamı için destek olmak için arkadaşlar videonun alt kısımlarında şuralarda bir yerde <laughs> hep yanlış gösteriyorum bunları, beğen butonları olması lazım. Beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Videonun açıklama kısmından da şu an gideceğimiz linkleri, internet üzerinde kullanacağımız tüm linkleri de oradan bulabilirsiniz. Hiç zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım. İlk önce O B S programımıza çalıştıralım ve şu an gördüğünüz gibi güzel bir geçiş sağladık. İşte bir önceki eğitim ve bu eğitimi güzel bir şekilde tekrarlarsanız arkadaşlar bu geçişleri siz de sağlayabileceksinizdir. O B S programının içerisindeyiz. Aşağıda sahnelerimiz ve kaynaklarımız mevcut. İlk önce ben buraya direkt bir sahne ilavesi gerçekleştireceğim. Sağ tıkladım, sahne ekle dedim ve buraya intro yazdım. Çünkü her bir videonun bir girişinin olması lazım değil mi arkadaşlar? Intromuz, girişimiz hazır. Intronun yanına bir de sağ tıkladım. Bunun üzerine bir tane daha sahne ilavesi gerçekleştirdim. Sahne dedim, buna da full screen dedim. İhtiyacımız olduğu zaman tam ekrana geçiş sağladığımız zaman burada tam ekranınızın tam ekranın gözükmesini istiyorum. Yani sadece webcam burada olacak. Tamam, intromuz güzel, full screen'imiz güzel. Bir sonraki aşama ben şimdiden webcam'imizi ilavesini gerçekleştirebilirim. Genel kaynaklara geldim. Buradan ekle dedim. Video yakalama aygıtı ekle dedim. Her zaman genel kaynaklardan ilaveyi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Yoksa sorun çıkabilir, yoksa bilgisayarımız hantallaşabilir. Buraya webcam yazdım. Gördüğünüz gibi tamam dedikten sonra işlemimiz tamam. Karşımıza bir tane pencere çıktı. Yukarıda benim webcam'in mobi-, mobili çıktı. Daha doğrusu modeli çıktı. C dokuz yüz yirmi. Tamam dedikten sonra işlemimiz hazır. Webcam hazır. Tamam dedik, bitirdik arkadaşlar. Full screen'imiz burada. Şimdi kaynakları sağ tıkladım, ekle dedim. Buraya direkt bir sonraki aşama olarak genel kaynaklardan webcam ilavesi gerçekleştir dedim. Tamam dedikten sonra buraya webcam'imizi yerleştirmiş olduk arkadaşlar. Şu an hiçbir şey gözükmüyor çünkü ekranımız burada. Biraz sonra bunu göstereceğiz nasıl yaptığımızı.
Şimdi buraya Video Source plugin'imizi eklememiz lazım. Eğer video eklemek istiyorsak. Peki ben bunu nasıl sağlayacağım? Yapmamız kolay arkadaşlar. İlk önce internet aracımızı çalıştırıyoruz. Şu an güzel bir geçiş daha ilave ettik. Dediğim gibi bir önceki eğitim ve bu eğitimi güzel bir şekilde öğrenirseniz bu geçişlerin aynısını siz de yapacaksınızdır. Yukarıdaki adrese gideceğiz. Bu adresleri videonun açıklama kısmından direkt ulaşabilirsiniz. Yukarıdaki adres Video Source Plugin. Gördüğünüz gibi eklentimiz. otuz iki bit ve altmış dört bit iki tane özelliği var. Bu aralarındaki farkı dikkate almadan kurabilirsiniz arkadaşlar. Bilgisayarımızın çoğu zaten artık altmış dört bit geliyor. E, garanti olsun diye diyorsanız eğer otuz iki biti indirebilirsiniz. Benim bilgisayarımda altmış dört bit kurulu. altmış dört ile otuz bit otuz iki bit arasındaki fark arkadaşlar, otuz iki bit normalde dört gigabayta kadar sadece Windows'un RAM'ini kullanabiliyor ama altmış dört bit dört gigabaytın üzerinde kullanabiliyor. O zaman ne oluyor? altmış dört bit olduğu zaman O B S programınız birazcık daha hızlı çalışabilir. Eğer dört gigabaytın üzerinde RAM'iniz varsa. Eğer yoksa sıkıntı yok. Bunlardan herhangi bir tanesini indirebilirsiniz. Ben altmış dört bit diye indirdim. Üzerine bir defa tıklayarak direkt indirme işlemimizi başlatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sol alt köşede başladı indirme. Ben şu an bunu durdurdum. Neden mi? Çünkü bunu zaten indirmişim değil mi arkadaşlar? Bir sonraki aşamaya geçeceğim. Şu an yukarıdaki bu programı çalıştırmamız için gördüğünüz gibi yedi Z bitiyor burası. Yani sıkıştırılmış dosya. Sıkıştırılmış dosyaları açmamız için WinRAR programını indirmemiz lazım. Bunun gibi birçok farklı programlar var. EasyArch, yedi zip dediğimiz yedi zip araçları. WinRAR bunların içerisinde ücretlisi ancak işimizi görebilir. WinRAR kısmından yukarıdan x seksen altıyı direkt garanti olarak indirebilirsiniz ve kurulumunuzu başlayabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde kurulumumuz gerçekleşecektir arkadaşlar. Bu kadar basit. Bir sonraki aşamaya geçelim ve Video Source pluginimizi nasıl kullanabileceğimiz hakkında bilgiler verelim. Bunun üzerine şimdi bir defa tıkladıktan sonra karşımıza bizim böyle bir pencere çıkacak. Dediğim işlemleri yaptıktan sonra. Gördüğünüz gibi Video Source Plugin ve bunun içerisinde bir tane D L L var. E ben bunu nasıl kuracağım? Çok basit arkadaşlar, beni takip edin. Bir sonraki aşama şuradan pluginler kısmına geldim. Şu an nereden geldin abi diye merak eden arkadaşlarımız için göstereyim isterseniz. İlk önce bilgisayarımızı çalıştıralım. Bilgisayarımızı çalıştırdıktan sonra O B S programı sizden neredeyse. Eğer otuz iki biti indirdiyseniz biraz önceki yerden x seksen altının içerisine gidip buradan O B S ayarlarına bakmamız lazım. Bunun içerisine girdikten sonra plugin kısmına girmemiz lazım arkadaşlar. Buraya gelmemiz lazım. Şu an gördüğünüz gibi buraya bende kurulu. Eğer altmış dört bit kullanıyorsanız bunun aynı versiyonunun Program Files normal x seksen altı olmayan kısmına tıkladım. Buradan O B S'yi buldum, plugins'i buldum. Gördüğünüz gibi buraya da kurulu. Ama ben de şu an iki tane O B S kurulu, daha doğrusu üç tane kurulu. Bir tanesi otuz iki bit, bir tanesi altmış dört bit, bir tanesi de gördüğünüz gibi bunun dışında multi demişim. Yani iki tane O B S aynı anda kullanabilmek için. Nasıl mı kullanıyorum bunu bir sonraki eğitimlerde anlatırım arkadaşlar. Şimdi bu O B S içerisine Gördüğünüz gibi geldim, plugins dedim ve burada video source pluginimiz yok. Nasıl mı kuracağım? Burayı sağ taraftakini seçtim, sürükledim, bunun üzerine bıraktım. Gördüğünüz gibi artık WinRAR programı çalışmaya başladı ve sıkıştırılmış dosya içerisinden sağ tarafta bu işlemleri kendisi gerçekleştirerek içeriye aktarma işlemimizi gerçekleştiriyor. Sağ taraftan sol tarafa doğru hızlı bir şekilde dosya aktarımını yapıyor ve işlem tamamlandıktan sonra artık bizim video source pluginimiz tamamlanmış oldu, yüklenmiş oldu. Biz artık gönül rahatlığıyla arkadaşlar video ekleyebiliriz. Nasıl mı? O B S programımıza gidelim. Intro kısmına geldim. Ben buraya bir tane intro ilavesi yapmak istiyorum. Sağ tıkladım, ekle dedim. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. E nerede benim buradaki biraz önceki video source plugin'im? Bunu çalıştırmak için arkadaşlar ilk önce bir çıkış dememiz lazım ve tekrardan giriş yapmamız lazım buradaki dosyaların çalışması için. O zaman ben buna bir tane çıkış dedim. Gördüğünüz gibi çıkışımızı gerçekleştirdik. Bir sonraki aşamaya geçtim. Buradan O B S'yi tekrardan çalıştırdım. O B S'miz buraya geldi. Bir sonraki aşama şimdi ben aynı şekilde sağ tıklayıp eklediğim zaman aşağı kısımda görebilirsiniz bir tane video kısmı geldi arkadaşlar. Bu kadar basit bir işlem. Ama ben bu kısımları ilave etmeden önce gene dediğim gibi her zaman genel kaynaklardan ilavesini gerçekleştirmeye çalışın. Çünkü her zaman kullanacağınız şeyse. Ben genel kaynaklara geldim. Buraya ekle dedim. Ekle içerisine aşağıda video ekle dedik arkadaşlar. Bunun içerisine şimdi genel kayma, kaynağımızı girelim. Ben buraya intro dedim. Tamam dedik. İşlemimiz tamam. Intro dedikten sonra şimdi şuraya farklı bir pencere çıktı karşımıza. Bu pencere içerisinde şuradaki sorunun üzerine bir defa tıkladığımız zaman hangi videoyu eklemek istediğimiz hakkında bilgiler veriyor. Sırayla farklı farklı videolar koyabilirsiniz. Ben buraya intro kompozisyonumu oluşturmuşum. Buraya getirmişim. Bu intro kompozisyonlarını nasıl oluşturabileceğiniz hakkında bilgi vereceğim sizlere. Intro kompozisyonumu oluşturdum. Open dedim. Aç dedim. Buraya geldi. Şimdi ekran boyutumuz kaç bizim? Benim ekran boyutum tam anlamıyla hepsini kullanıyorum. Birazcık anormal bir bilgisayar. Sizde normal çalışabilir. bin dokuz yüz yirminin bin seksene girebilirsiniz yani buraya ya da bin iki yüz seksen yedi yüz yirmiye. Benim bilgisayarımızın monitör, monitörü böyle bin iki yüz seksen yedi yüz yirmiye algılamadığı için yedi yüz altmış altının yedi yüz altmış sekiz olması lazımdı. bin üç yüz altmış altının yedi yüz altmış sekizi bildiğim kadarıyla. Bu bilgileri girdim. Gördüğünüz gibi tamam dedim. İşlemimiz hazır. Burayı da tamam dedim. Bitti arkadaşlar. Bir sonraki aşama şimdi ben buraya bir tane arka plana ilk önce bir tane webcam ilavemizi, ilavemizi yapalım introya. Sağ tıkladım, ekle dedim. Buraya genel kaynaklardan bir tane webcam ilavesi yaptık. Buraya geldi, süper. Bir de şimdi sağ tıkladım, ekle dedim. Aynı şekilde genel kaynaklardan intromuzu ilave ettim. Çünkü intro sahnesindeyiz. Gördüğünüz gibi ikisi geldi buraya değil mi arkadaşlar? Şimdi yukarıdaki introyu kaldırdım. Yayını ön izle dedim. Bakalım bir webcam'imiz nasıl duruyor. <laughs> Evet, biz buradayız arkadaşlar. Herkese merhabalar. İlk önce webcam'imizi birazcık büyütelim. Sahneyi düzenle dedim. Webcam'im seçili. Gördüğünüz gibi şu an seçili. Kırmızı geldi. Ben bu kırmızı sağ alt köşedeki ikona tıkladım. Sağa doğru kaydırdım ve buradaki sahnemiz büyüdü.
Şimdi introyu ilave edeceğim. Aradaki farkı bakın arkadaşlar. Intromuz buraya geldi ve şu an introyu görüyorsunuz. Intro ne olacak? Intro bittikten sonra karşılaşacağımız olay farklı olacak. Şu an gördüğünüz gibi intromuz hareket ediyor. Burada seslendirmemiz Mehmet Emin Sütçü'nün seslendirmesiyle burada kanalımız açıldı ve tekrar biz buradayız. Tanıdık geldim arkadaşlar. İşte intro bu şekilde ilave ediyor. Alt sol kısma da gördüğünüz gibi burada otomatik bunların her birisi gerçekleştiriliyor. Ve bunları ilk başta birazcık zorlanıyoruz oluşturmak için, ancak oluşturduktan sonra da bu kadar kolay bir şekilde, güzel bir şekilde bu kurguları O B S içerisinde gerçekleştirebiliyoruz. Umarım memnun kalmışsınızdır bu eğitimden arkadaşlar. Bunu beğenilerle bizlere söyleyebilirsiniz, gösterebilirsiniz. Gördüğünüz gibi intromuzu ilave ettik ve buradan da şimdi full screen'e geçiş sağlıyorum. Gördüğünüz gibi burası tam ekran olacak. Yani sahne geçişlerinde bazen ben tam ekran olmasını istiyorum. Full screen kısmındaki aynı şekilde şimdi buradaki webcam'i seçtim, büyüttüm. Şimdi full screen'e geçiş yaparken, tam ekrana geçiş yaparken bir de ekstra bir transition geçiş olsun. Bu geçişi ben nasıl ilave edeceğim? Sağ tıkladım arkadaşlar. İlk önce kusura bakmayın, genel kaynaklara geldik. Ekle dedik. Buradan video ekle dedik arkadaşlar. Buraya transition dedim. Yani trans bir diyorum arkadaşlar. Transition bir, geçiş bir. Ve karşımıza çıkan pencereden buradaki sorunun üzerine tıkladım. Şimdi transition'larımız hazır. Tüm ders desteği sizlere vereceğim arkadaşlar. Bu transition geçişlerle ilgili siz bu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şu an kullandığımız transition'lardan şuradan bir tanesini ben seçip kullanacağım. Bunları da çalışma dosyaları içerisinde bulabilirsiniz. Birkaç tanesini sizlerin kullanılması için koyacağım arkadaşlar. Transition dördü seçtim. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Boyutumuzu seçiyorum. bin üç yüz altmış altının yedi yüz altmış sekize benim ekranım. Tamam dedim. İşlemimiz hazır. Burayı da tamam dedim. Şimdi full screen'e sağ tıkladım. Ekle dedim. Genel kaynak dedim. Trans bir dedim. Ekle dedim ve gördüğünüz gibi geçişimiz buraya geldi. Şimdi bir daha bir deneyelim isterseniz. Introdaki ben şu an introyu kaldırdım. Çünkü biraz önce intronun nasıl olduğunu gördünüz. Şimdi bir sahnemizi geçirelim. Bakalım nasıl bir sahne geçişi elde etmiş olacağız. Sahneye geçiyoruz. Şu an hiçbir şekilde geçiş sağlayamadık. Neden acaba diye çok merak ettim. Çünkü zaten burası dolmuş. Biraz önce gördüğünüz arkadaşlar geçişi şu an büyük ihtimal ayarlardan dolayı kaynaklanıyor. Aynen gördüğünüz gibi ayarlardan dolayı kaynaklanıyor. Hatta şundan dolayı kaynaklanıyor. Bunun çözümünü de ben sizlere söyleyeyim. Genel kaynaklardan bir şey ilavesi gerçekleştirdiğiniz zaman genel kaynaklar onu hep çalıştırıyor bilgisayarın arka kısmında. Onun için geçişlerimiz çok güzel oluyor ama hep çalıştırdığı için de sıfırdan başlamıyor. Geçişlerimiz ama ne olması lazım? Sıfırdan başlanması lazım değil mi? Hep yani kapanması lazım, hep açılması lazım. Kapanıp açılması için bu geçişlerin transition'ları ben sağ tıkladım şimdi. Kaldır dedim arkadaşlar. Genel kaynaklara geldim. Buradaki transition biri kaldırdım. Çünkü burada kullanırsak transition'larımızı, geçişlerimizi böyle istemediğim sonuçlar elde ediyoruz. Sadece geçişler için.
Eğer bir şeyi kapatıp açmak istiyorsanız o zaman normal kaynaklardan buradan ilave edin. Ama eğer bir şeyin hep çalışmasını istiyorsanız o zaman genel kaynaklardan ilave edin. Ben şimdi kaynaklara sağ tıkladım. Ekle dedim arkadaşlar. Buradan video ekle dedim. Buna trans bir buradan yazdım. Gördüğünüz gibi. Şimdi soruya geldik. Biraz önce dördü seçmiştik. Şimdi biz sekizi seçelim isterseniz. Open dedik. Yukarıdan video width genişliğimizi bin üç yüz altmış altının yedi yüz altmış sekize değerlerini girdim. Tamam dedim ve gördüğünüz gibi buraya transition'ımız geldi. Şimdi intro burada. Introyu da genel kaynaktan ilave ettiğimiz için bir defa çalıştı sadece. Ve ikinci defa çalışmadı gördüğünüz gibi. Şu anda çalışmıyor çünkü arka planda hala çalışıyor. Ama şimdi ben transition normal kaynaklardan ilave ettiğim için kapandı transition geçişimiz. Şimdi bir daha ben gittiğim zaman bir daha açılacak. Şimdi full screen'e tam ekrana geçiş sağlıyorum. Gördüğünüz gibi geçişli bir şekilde buraya geldik arkadaşlar. Bu şekilde videomuzu eklemiş olduk. E, logo eklemek isterseniz logoyu bir de şu sol alt köşeye nasıl ilave edeceksiniz? Bunu da merak ediyorsanız eğer bunu da gösterelim sizlere. Şimdi logomuz normal bir hareketsiz dosya değil mi? Ve bilgisayarın arka planda çalışması bizim işimize yarayabilir. Çünkü geçişlerde çok fazla bilgisayarımızı zorlamaz. Hep çalışacağı için, hep RAM'in bir kısmında kalacağı için bizim video geçişlerimize hiçbir şekilde etki göstermeyecek. Çok güzel bir geçiş elde etmiş olacağız. Onun için yani hep kapanıp ya da açılması gerekmiyor. Hep açık kalsın. Genel kaynaklara geldim. Ekle dedim. Aşağıdan arkadaşlar görüntü ekle dedim. Buraya logo dedik. Tamam dedik. Karşımıza çıkan pencere içerisinden göz atıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi göz attık. Karşımıza böyle bir şey çıktı. O B S'in içerisinde şu an ben logo P N G'yi buralara bir yerlere atmıştım. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi logo P N G'mizi seçtim. OK dedik. Burayı da tamam dedik ve artık buraya tam ekranımıza geldim. Şimdi sağ ekle dedim. Ekle dedik. Genel kaynaklardan logomuzu seçtim. Tamam dedi. Gördüğünüz gibi logomuz geldi. P C derslerimin ilk logosu, en eski logosu arkadaşlar buraya geldi. Sahne düzenle dedim. Buradaki logomuz seçili. Ben bunu hafifçe sola doğru taşıdım. Şöyle şuraya doğru küçülttüm. Gördüğünüz gibi logomuzu buraya yerleştirdik. Logomuz da artık burada. Şimdi küçük bir sorun var sanki. Intro'ya gelirsem, tekrar logoya gelirsem logom hep burada. Ben logonun transition açıldıktan, yani geçiş yaptıktan sonra gözükmesini istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Kaynaklarda gördüğünüz gibi katman mantığı gibi arkadaşlar. İlk önce webcam'imiz, üzerinde geçişimiz, üzerinde de logo. Ben logonun geçişin altında olmasını istiyorum ya da geçişin logonun üzerinde olmasını istiyorum. Şimdi geçişin logonun üzerinde olması için geçişin üzerine sağ tıkladım. Düzen dedim, yukarı taşı dedim ve gördüğünüz gibi buraya geçişimiz geldi. Intromuz, geçişimiz şimdi bu şekilde elde etmiş olduk arkadaşlar. O B S programı içerisinde kurgumuzu gerçekleştirmiş oldum. Bu geçişleri ben nasıl elde ediyorum ve bu geçişleri elde etmek için biraz önceki Transparan videoları nasıl oluşturabilirim? Bunlar hakkında bilgi elde etmek istiyorsanız arkadaşlar bir sonraki eğitimlerde detaylı bilgi vereceğim. Ve bunları sizin beğendiğinizden emin olmamız lazım. Lütfen bu videoları paylaşalım arkadaşlar. Bizlere destek olalım. Ücretsiz eğitimlere destek olalım. Bu şekilde sadece hem siz bize destek olabilirsiniz hem de biz motiveli olduğumuz için daha güzel eğitimler sizlere çıkarabiliriz arkadaşlar, çekebiliriz. Daha çok fazla zaman ayırabiliriz. Umarım eğitimlerden memnun kalmışsınızdır. Şu an buradaki webcam'imizi kapatalım ve sonuçlandıralım. Genel kaynaklara geldim. Webcam'imizi buradan seçtim, kaldırdım çünkü bir sonraki aşama şu an ben normal O B S programımıza geçiş sağlayacağım. Umarım eğitimlerden memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Eğer eğitimlerimizden memnun kaldıysanız bizlere ücretsiz eğitimlere destek olmak için aşağıda beğen butonlarımız mevcut. Onlara tıklayarak bizleri beğen, <laughs> beğenebilirsiniz, destek olabilirsiniz. Güncel videolardan anında haberdar olmak isterseniz abone ol butonları aşağıda hemen tıklarsanız direkt abone olabilirsiniz ve güncel videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Çalışma dosyalarını videonun açıklama kısmından indirebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.